Salam arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Sizlere ünlü oyuncularımız Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin tatil fotoğraflarını sunuyorum arkadaşlar. Özge Yağız ve Gökberk Demirci birbirini tek bırakmıyor arkadaşlar. Karantin günlerinde de bir yerde eğlenceli vakit geçirmeyi başarıyorlar ve İzleyici, izleyicilerini hasrette bırakmıyorlar. Yeni yeni fotoğraflar çektirip paylaşıyorlar. Biz de o fotoğrafları topladık. Sizler için video hazırladık arkadaşlar. Umarız videomuzu beğenirsiniz. Özge Yağız'ın tatil fotoğrafları birbirinden güzel fotoğrafları göz okşuyor. Arkadaşıyla olan fotoğrafları, Gökberk Demirci'nin karizmatik fotoğrafları, samimi fotoğrafları herkesi hayran bırakıyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. İyi seyirler. Kanalımızı izlemede kalın.